Hepinize merhaba, YouTube Family, ben Muhammed.
Ben de Musa. Ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Bugün bu görmüş olduğunuz yavru kedilere bir tanesi burada, bir tanesi şurada uyuyor.
Evet, buna.
Bu Musa'nın kedisi. Musa gibi çok uykucu.
Bu benim kedim. Evet, bu birazcık uykucu. Bu arada bir şey diyeceğim. Yeni şarkımız çıkıyor. Senin bundan haberin var mı?
Aa, ben onu unutmuştum.
beş Ağustos'ta yeni şarkımız çıkıyor.
Bu arada beş Ağustos'ta yeni şarkımız geliyor.
Evet.
Bu yeni şarkıyı sizlerin desteğini bekliyoruz. O yüzden
herkes beş Ağustos'ta hazır olsun.
Demin göstermiş olduğum yavru kedilere labirent deneyi yapacağız. Bakalım hangisi daha akıllı, hangisi daha zeki. Yani Musa ile kedilerimizi yarıştıracağız. Görmüş olduğunuz gibi buraya bir labirent düzeni kurduk. Bu labirent düzeni on iki parçadan oluşmakta. Size ufaktan labirentten bahsetmek istiyorum. Labirenti anlattıktan sonra kedileri yarıştıracağız. Labirentin başlangıç noktası burası. Kedileri buraya bıraktıktan sonra kediler görmüş olduğunuz gibi şu içeriden geçecekler. İçeriden geçtikten sonra yol ikiye ayrılıyor. Sağ tarafa geçerseler labirent devam ediyor. Eğer ki sol tarafa geçtiklerinde burada çıkmaz bir yer var. Yani burada kalabiliyorlar. O yüzden kedilerin bir, iki, üç ve dört tane çıkış yolu var. Eğer ki sol taraftan devam ederseler yine sol tarafta onları bir çıkmaz yer bekliyor. Sağ taraftan devam ettiklerinde ise şuradan böyle düz geldikleri anda çıkış noktası da burası. Yani çıkış noktasını buluyorlar. Görmüş olduğunuz gibi labirentimiz bundan ibaret. Bakalım kimin kedisi daha akıllı, kimin kedisi daha ne derler ona?
Kimin kedisi daha mal.
<laughs> O mal oluyor, evet.
Ama kediler mal olmayacak yani.
Sahipleri mal olacak.
Aynen.
Evet, sen senin kedin kaybedersen malsın.
Aynen Evet.
Ben kaybedersem ben malım.
Ee, bu labirentin içine beni koy, ben bu labirentten çıkamam. O kadar zor bir labirent.
Harbiden çok zor yapmışız ya.
Bıdık. Bıdık ne yapıyorsun Bıdık? Niye? Oğlum bu uyanmıyor. <laughs> Hadi abi bunun hiç niyeti yok yarışmaya.
Değil mi? Tam senin kedine. İlk turda kedilerimiz sürüye karşı yarışacak. Ödül mamalı tur olacak. Labirentin her bir köşesine ödül mamaları koyacağız.
Tamam.
Bakalım kedilerimiz ödül mamasını kaç saniyede bulacak?
Tamam.
İlk turu bu. Okey gel taş kağıt makas yapacağız.
Tamam.
Bakalım ilk kimin kedisi yarışacak. Hadi.
Tamam. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
bir sıfır.
Taş, kağıt, makas.
Taş, iki sıfır.
Taş, kağıt, makas.
üç sıfır. Benim kedim ilk başlıyor.
İlk seninki başlıyor.
Tamam.
Ben de uzaktan izleteceğim onu. Yolu öğrensin.
İlk tur başlasın.
Kediler birazcık bizi yordu.
Baya baya yordu.
De, Ben de o sırada size çok fazla kullanıcısı olan bir oyundan bahsedeceğim.
Ne birazcık baya yordu.
Adı GenshınImpact.
Vay, biliyorum oyunu.
Evet.
Biliyorum.
Birazcık bize bahsetsene.
Genshin Impact'ten mi?
He.
Arkadaşlar GenshınImpact oyuncuları görsel olarak büyüleyici bir dünyaya getiren, tamamen oynaması ücretsiz bir açık dünya aksiyon R P G'sidir. Summer Fantasy'ye karakterleri ve zorluklarıyla birlikte sizi GenshınImpact dört gözle bekliyor.
Birazcık da ben bahsedeyim.
Sen bahset.
Ha.
Buyur.
Benzersiz kültürleri deneyimleyebileceğiniz, arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bir oyun.
Evet. Güzel, güzel, çok iyi.
Birbirinden farklı zorlu görev ve birbirinden farklı hikayeler ile oynaması çok zevkli bir oyun.
Evet.
Siz de bu oyunu hadi benimle beraber indirin. Ama ilk önce oyunu bir inceleyelim.
Ben inceleyebilir miyim?
Tamam, sen
ben inceleyeyim. Gel. Şimdi oyunu oynarken sana ufaktan bir şeylerden de bahsetmek istiyorum.
Tamam.
Ee, yepyeni oynaması ücretsiz bir sürümden bahsedeceğim sana.
Tamam.
iki nokta sekiz Summer Fantasia. Tüm oyuncuların keşfetmesi ve deneyimlenmesi için maceralarımızın başladığı bir dünya. Kendine göre zorlukları, yaratıkları, manzarayla beraber çeşitli hazineleriyle sizlerin keşfetmesini bekliyor. O yüzden bir an önce oynamaya başlayın. Ayrıca anime severlere önerebileceğim bir oyun. Gördüğünüz gibi zaten oyunu oynarken e, fark etmişsinizdir. Karakterler anime karakterlere benziyor biraz. O yüzden anime karakterler bu oyunu seveceğini düşünüyorum.
Yani e, türlü türlü karşınıza yaratıklar da çıkabiliyor. Manzarayla beraber çeşitli hazineler de sizi bekliyor olacak zaten. Ve GenshınImpact hakkında şöyle de bir bilgi vermek istiyorum size. MiHoYo tarafından geliştirilen iki bin yirmi aksiyon rol yapma oyunu. Ayrıca GenshınImpact iki bin yirmi birin en iyi mobil oyun ödülünü almıştır. Yani böyle başarılı bir oyun hocam.
Vay.
Eğer ki siz de bu oyunu oynamak istiyorsanız Q R kod ve açıklama kısmındaki linkten indirip oynayabilirsiniz. Size Genshin Impact'ten de bahsettiğimize göre kaldığımız yerden devam edelim. Bakalım videonun sonunda kim kazanacak?
Muhtemelen benim kedim kazanacak. Güveniyorum.
Göreceğiz Musa'cığım. Hep böyle konuşuyor. Allah'ım hep böyle konuşuyor.
Hadi gel.
Elimde üç tane ödül maması var.
Evet.
bir, iki, üç. üç tane ödül maması var.
E, lezzetli.
Evet, lezzetli bir ödül maması. Bu ödül mamalarını labirentin belli bir köşelerine bırakacağım.
Tamam.
Bakalım bu üç tane ödül mamasını kaç saniyede kedim bulacak? İlk mamamız çıkış bölgesinde. İkinci mamamızı ise labirentin altıncı bölgesine bırakıyorum. Üçüncü son ödül mamasını ise labirentin dördüncü bölgesine bırakıyorum. Bıraktım burada. Arkadaşlar bu kedimin üç tane özelliği var. Kimi zaman bir Rambo'ya dönüşüyor. Kimi zaman böyle çok uysal. Kimi zaman da böyle çok bicir, ücür bir şey oluyor. Başlangıca bırakıyorum ve kronometreyi başlatacağım. Bırakır bırakmaz. üç, iki, bir. Bıraktım. Kronometre başladı. Başlattım. Hadi oğlum. Oğlum kendi kaşımanın sırası değil lan. Karışma. Lan on beş saniye oldu hadi. Oğlum ne yapıyorsun orada sen? Kalk. Lan kalksana. Oo oğlum hani açtı.
kırk saniye şu an.
Oğlum hadi kalk oradan. Oğlum oynamanın sırası değil. Kalk kalk.
Aynen. Oğlum babacım, baba oğlu ilişkisi görüyoruz, evet.
Hadi. Aferin be. Evet. İlk, ilk aşamayı geçti. İlk yere geçti.
Aha geliyor.
Üçüncü yere de geçti. Ve geldi.
Aha.
İlk, İlk ödül mamasını buldu.
İlk ödül mamasını buldu.
Ye oğlum. Oo. E, şu an kaç süre kaç Musa?
Şu an bir yirmi beş.
bir dakika yirmi beş saniye. Güzel. Oğlum tabağı alıyor lan, tamam. Birinci ödül mamasına ulaştı. Hadi oğlum geç oradan. Aferin sana. Ay orada değil. Ödül maması orada değil. Orada değil. Orada değil. Orası çıkmaz yer. Orası çıkmaz yer. Buradan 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 dön dön dön. Buradan dön dön. Oğlum gelsene buraya gel. Hayır.
<laughs>
Hayır. Al onu. Aferin be. Aferin sana. Evet. İkinci ödül mamasına ulaştı. Aldım.
Bakayım bitirdi mi?
Aldım, bitirdi. <laughs> Gel buradan gel. Buradan gel.
Bak taktikler yapıyorsun ama.
Buradan gel. Daha o küçük burada yolunu nasıl bulsun? Lan gel, son mama kaldı. Son mama. Geç, aferin. Aferin, geç oradan. Geç oradan. Hepsi bu be. Şimdi bunu bitirdikten sonra bitiş çizgisinden çıkması lazım bu arada. Oradan çıkması lazım. Ve üçüncü ödül mamasını bitirdi ama bitiş çizgisinden çıkması lazım. Gel. Çık. Aferin be. Bir alkış. Durdurdum. dört dakika yirmi iki saniye. Gel, aferin sana be. Benim kedim dört dakika yirmi iki saniyede üç tane ödül mamasına ulaştı ve bitiş çizgisinden çıktı.
Ama sen kedinin açlığına borçlusun.
Heh. Ama bir şey değil mi? Zaten aç olma saatleri, yani acıkma saatleri bunlar.
Evet. Evet.
Bakalım senin kedin kaç dakikada bitiş çizgisine ulaşacak?
Bakalım. Zeki. Benimki direkt tak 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 gelir.
Hadi bakalım.
Görelim.
Hadi bakalım görelim.
Şurayı hızlı geçmek adına bak. Şurada çok...
Hayır, oraya koyamazsın.
Hayır buraya koymayacağım. Burada çok durmasını istemiyorum. Buraya koyacağım bir tane.
Bu arada hile yapamazsın. Benim koyduğum yerlere koymak zorundasın.
Ne alaka?
Evet.
Kardeşim herkes kendi tekniği. Benim kedim belki bu dilden almış. O, o zaman...
Ama bak ben sana, bak bir dakika hile var. Ben sana danışarak koydum. İkimizin kedilerinin mamaları da aynı yerde olacak bu arada.
Bak bir tanesi burada. <laughs> Bak bir tanesi de şurada, tamam mı? Sakın unutmuyorsun. Ödül maması ısmarlatacağız onlara, tamam mı? Beleşe gelecek mama. Hadi başla. Hadi.
Köpek mi çağırıyor?
Gel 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 gel. Lan hadi gel lan. Lan burada burada gel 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 gel. Gel gel. Bak işte bu.
Hadi oğlum. Birinciyi alıyor şu an. Hadi biz ekipçe böyle işi severiz hadi. Çabuk ye, çabuk ye, çabuk ye. Hadi lütfen bak kazanmalıyız. Kaç kilo ısmarlıyor?
Bilmiyorum.
He?
Bir kilo mama.
Bir kilo mama hadi yaş mama.
Evet, yaş mama.
Bak bir kilo yaş mama iyi ya. <laughs> Tamam bitti. Bitti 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 bitti. Tabağı mı yiyeceksin gel. İşte bu be. Ah işte bu. Lan var ya coştum ha şu an. Bak kaç tane kaç tane kaç tane. Bak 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 şurayı çek çek. Ne etik olmayan hareket. Yaptık. İşte bu üçüncü de aldı.
Hayır. Hayır.
Helal olsun lan sana. Benim kedim zeki zeki bak sahibine çeker demişler, sahibine bak.
Sahibi zeki.
Gördüğün gibi bıdıkla zeki. Tamam aha bitirdi. Aha işte bu.
Eee, dur sen yemedin. Geri girdi, geri girdi. Biraz saniye başlıyor. Geri girdi.
Ama abi ne alaka çıktı seninki de girmişti. Nereden baksan bir dakika fark attı neredeyse.
Bir dakika fark attı. Harbiden Musa'nın kedisini alkışlıyorum.
İşte. Teşekkürler teşekkürler.
İyi etmişsin. İlk turu senin kedin yendi.
Sanki de evet çünkü ona gösterdim en başta. Dedim bak burada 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 dedim.
Harbi iyi taktik. O direkt kafasını tuttu.
Aynen öyle.
Güzel.
Bir sıfır önde helal olsun lan sana bıdık.
Şimdi ilk turu maalesef ki Musa'nın kedisi kazandı. Yani bir sıfır Musa şu an önde. Hazırsanız ikinci tura geçelim. İkinci turda ise ödül maması yok.
Bu videoya tam sizlerden elli bin like istiyorum.
Ya elli bin like kimler için gelmeli biliyor musun? elli bin like bu tartış kediler için bu videoya gelmeli çünkü baksanıza nasıl ter döküyorlar ya.
Evet.
Şu labirentten çıkmak kolay değil değil.
Her like onlara bir mama olsun. Hadi bakayım.
Oo, düşünsene iki yüz bin geliyor.
İşte inşallah.
iki yüz bin mama. Hazırsanız ikinci tura geçelim, hadi bakalım. Gel.
Hadi geç. Bak şimdi patilerine onun masaj yapacağım. Patilerine masaj yapıyorum. Onu ikinci tura hazırlıyorum. Helal lan sana aslanım. Helal olsun ha. Zekanla yendin.
Şimdi anlaştığımıza göre tamam mı? Seninle anlaştık. Ben sana labirentin bütün detaylarını, bütün krokisini gösterdim. O yüzden güzel çalışıyoruz. Tamam hadi.
Sen benimki hazır görüyorsun değil mi?
Hazırladın mı? Hazırladın mı oyuncunu?
Beni salın geçeyim ben diyor.
Sıkma. Benimkisi de bayağı hazır. Baksana asil duruyor. Yarışmaya
Aynen sen de kedini bir önce kovmak istiyordun ha.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyorsun oğlum? Tamam, aşağı iner misin?
Beni bırak baba diyor bak.
Oğlum aşağı in kucağına. <laughs> Hayır oğlum kucağına aşağı insene.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Özel kuvveti çağır şu kediyi alsınlar. <laughs>
Şimdi ikinci tura geldik. Bu ikinci turda ise kedilerimizi başlangıç noktasına bırakıyoruz ve hiçbir şekilde karışmadan, ödül maması koymadan kendi hallerini bırakıp bitiş çizgisine ulaşmalarını bekleyeceğiz. Ufak müdahaleler edebilirsin. Kedini alıp oradan avuçlayıp buraya bir üstüne getiremezsin.
Yok öyle bir şey, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Senden bekliyorum öyle şey. O yüzden baştan uyarım. Evet, yine süreye karşı yarışacaklar. Bakalım kimin kedisi kısa sürede bitiş çizgisine ulaşacak. Hazır mısın?
Evet hazırım. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. bir sıfır.
Taş, taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
üç sıfır. Senin kedin başlıyor.
Anladın, dejavu yaşıyorum ben şu an. Az önce ben yaptım. Evet bak diyor ki beni bırak diyor. Hadi gel. Hadi come to beşiktaş. Ne alaka bilmiyorum. <laughs> Hadi gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hah. Ama senin kedin de var.
Oğlum.
Hop ve bitti.
Bitti. Dur.
Tamam dur dur.
Dur dur dur.
Kaç?
bir dakika beş saniye.
İşte bu be.
Bir.
Helal olsun sana.
Oy oy oy. Ama abi yerler abi. Ne bu? Rakip adamı yer alıyor senin kedi.
Bak yemin ediyorum yarışmak için o kadar istekli ki çıldırıyor böyle, her tarafı pençeliyor. Artık beni yarıştır diyor. Bıraktım. Gel oğlum. Gel, aferin bak dokunmuyorum ya. Ha, zeki hayvan. Dokunmuyor, kendi kendine yarışıyor. Oğlum gel, dokunmam lazım sana. Gel buradan gel oğlum. Neredesin? Aa gel, kendi kendine gidiyor yemin ediyorum. Bak dokunmadan müdahale etmeden kendi kendine gidiyor. Aferin, yolu ezberlemiş aslanım gel.
Evet harikasın.
Harikasın oğlum.
İşte böyle.
Aferin. Geç geç oradan gel. Gel oğlum gel oğlum. Bak burada. Lan burada oğlum, oraya git, oraya çıkmaz sokak.
İşte busun, harikasın. İşte bu doğru yol.
Hayır oraya çıkmaz ya.
İşte doğru yol, işte feraset, işte feraset.
Mahvetti bu.
Helal olsun be.
Geç geç bir de buradan geç.
İşte böyle geçilir.
Geç bir de buradan geç. Buradan geç.
Gaza getiriyorum senin kedini.
Geç geç, aferin sana. Geç gel gel buradayım buradayım. Gel buradayım.
İşte bak bak görüyor musun?
Oğlum o lan kendi kaşımanın sırası değil gel.
Kendini kaşıyor.
Aferin sana gel. Gel buraya Rambo, gel buraya Rambo, gel buraya.
Ha.
Gel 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 gel.
Çık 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 çık.
Çık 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 hadi çık oradan çık oradan çık oradan. <laughs> Çıksana oraya çık ben. Lan çıksana oradan. Ayda.
Evet. Sevgisi olan da vazgeçti.
Gel gel buraya gel.
Geçmeye hiç niyeti yok.
Ya gelsene.
Hiç niyeti yok.
Lan geri gitme gel. Ya geri gidiyor.
İşte bu. Gördün mü?
Oğlum çıkmıyor.
İşte bu. On numara yarışmacı.
Sen nereye gidiyorsun? Nereye? Alo. Alo. Oğlum geri döndüm. Tükendim artık vallahi tükendim ya. Oğlum niye geri döndü o?
Bu ben yanlış anladı galiba. Dedi ki herhalde dokunacağım geri döneceğim. Şey diyeceğim. Bu dakikadan sonra kazanacağınızı düşünüyor musunuz?
Aferin gel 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 gel. Oh be.
Oba!
Şükür, hayır geri gitme.
Abi geçmedi.
Oğlum gel. Ya bir kedi bir insanı bu kadar mı yorar ya? Kan ter içinde kaldım ha.
Hop çıktı. İşte bu.
Alkış.
Tamam beş dakika on saniye. Kaybettiniz resmi olarak. Gel buraya, işte bu. Ne kadar mama sözüm vardı?
Bir kilo.
Bir kilo. Tamam benimkine de senden kıyak olarak ben ikiye bölüştürüyorum. Bunlar kediler. Senin beş yüz T L bana borcun olsun. Bunları kapıştırmayalım bence.
Oğlum nasıl?
Bence bir kilo mamayı ikisini eşit bir şekilde bölelim.
Tamam.
İkisinin de şeyi olmasın.
Tamam. Ha.
Hakkı geçmesin.
Tamam.
Zarar sana dokunsun bence.
Bence de doğru.
Burada bitirelim bu konuyu. <laughs> Çünkü kedilerin hiçbir suçu yok.
Bu arada bazılarınızın yorumda şunu diyeceğini biliyorum.
<laughs> Heh.
Neden ikisini aynı anda yarıştırmadınız?
Olmaz çünkü kapışıyorlar.
Çok pis kavga ediyorlar. Birbirlerine, birbirlerine tırnak atıyorlar.
Kapışıyorlar. Aynen kapışıyorlar derken birbirlerini çok seviyorlar. Karşı karşıya gelince hasret gideriyorlar tırmıklarıyla.
Bir... O yüzden ayrı ayrı yarıştırdık.
Aynen birbirlerine zarar gelsin istemiyoruz.
Evet. Bu yarışmanın kazananı Musa Bey kedisi Bıdık oldu. Bir alkış alalım bir alkış.
Teşekkürler.
Tebrik ediyorum.
Teşekkürler. Burada dediğim gibi kediler kazandı.
Evet, ben de zarara girdim.
Evet sen zarar. beş lira ve aynen.
Sana beş T L borcum var. Kedilere mama alacağım. Bu küçük minnoş tatlış kedileri yarıştırdığımıza göre biliyorsunuz ki arada böyle videolara bizim Pati'yi çıkartıyoruz.
Evet.
Pati bunların abisi. Bakalım bunların abisi olan Pati bu labirenti kaç saniyede bitirecek? İsterseniz gelin onu test edelim. Hadi bakalım.
Hadi bakayım.
Geç. Şimdi bu videonun bonusu olarak bizim küçüklükten beri beslediğimiz, şimdi öküz kadar ettiğimiz, baksana tosun gibi olmuş maşallah, Pati'yi yarıştıracağız.
Pati. <laughs> Evet Pati küçüklüğünden beri bizim yanımızda neredeyse.
Evet, onu, onu biz besliyoruz, tosun gibi etmişiz maşallah, baksana.
Evet maşallah tosun gibi olmuş.
Bak şuraya bak.
İlk halini bilenler bilir.
Evet. Pati bırakıyorum. üç, iki, bir. Bıraktım.
Hadi koş.
Hadi bul bakayım.
Hadi. Hadi artık alışıksın sen bunlara hadi. Pati helal olsun. Helal olsun, güzel yarışıyor. Bak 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 hele hele şuna bak. Bak gördünüz mü?
Helal olsun. Bak kendini uzattı, gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel.
Evet, Pati elli saniyede bitirdi. Bu görmüş olduğunuz Pati elli saniyede labirenti bitirdi.
En en kısa sürede bitirdi.
Evet, bir abi olmayı hak ediyor yani.
Helal olsun sana. Bak artık karnı doymuş ya, bak hiç sesini çıkarmıyor.
Helal olsun ya. Evet. Bu görmüş olduğunuz labirentte küçük ve büyük kedileri yarıştırdık ve onların kaç saniyede labirenti bitirebileceğini test ettik.
Evet. Evet.
Umarım bu videomuz hoşunuza gitmiştir.
Bu da gitmiştir.
Eğer ki bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bir, bir sonraki seride tavuktur, tavşandır, köpektir, türlü türlü.
Evet. Türlü türlü canları istiyorsanız.
Aynen, çeşit çeşit canları istiyorsanız bu seriye sizlerden çok güzel like bekliyoruz.
Evet.
Ve bizi yeni görmüşseniz kanala abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın.
Unutmayın. Sizleri seviyoruz.
beş Ağustos'ta burada sizi bekliyoruz. Yeni şarkı çıkıyor çünkü. Herkes burada hazır olsun.
Aynen.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Saygılar.
Sadece güle güle.
Güle güle.
Bay bay.
Bay bay.
Yanan çıkan videoları unutmayın.
Evet.
Sizleri seviyoruz.
Yana iki video bıraktık değil mi?
Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I kill.